Doğru ve güncel bilginin adresi hurafenin olmadığı YouTube Arkeolojik Faydalı Bilgiler kanalına hoş geldiniz. Dünyada ve ülkemizde en güncel arkeoloji ve define haberleriyle yayınımıza devam ediyoruz. Gün geçmiyor ki ülkemizdeki defineciler çılgınlık yapmasın. Definecilerin inanılmaz kazılarını ve ülkemizdeki güncel arkeolojik buluşları sizlere aktarmaya çalışacağım. Haberlere definecilerin genel olarak sitem ettiği bir olayla başlamak istiyorum. Definecilerin dağ taş gezerek binlerce T L'lik makinelerle arayarak bulamadığı defineyi aramayanların rastgele olur olmadık yerde bulmasıdır. Bunu hepimiz garipsemişizdir. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde su isale hattı döşemesi yapan işçilerin milattan öncesine ait olduğu belirtilen kırk dört adet altın sikkeyi bularak jandarmaya haber veriyor. Haberde altın yazıyor ama bunlar gümüş, pek altına benzemiyor. Çıkan alanı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Derinliği de görüyorsunuz. Kartalların bile yuva yapmaya cesaret edemediği kayalarda haplanmış esrarkeşlerin hayal dünyasındaki gibi her kayaya, adama, ata, ayıya benzetip keçi gibi kayadan kayaya gezen arkadaşlar. Bakın burada öyle bir kaya yok. Bildiğiniz dümdüz arazi. İşaret çözen kalpazanlar, bakın işaret konulacak bir yer de yok. Siz buradan yine bir şeyleri işaret yaparsınız. Bana kalırsa siz haplanıp da milletin işaretlerini çözüyorsunuz. Ben anlamadım. Yoksa bir insanın hayal dünyası bu kadar geniş olamaz. Neyse, buradaki mesajımızı da verdiğimize göre sıradaki habere geçelim. İzmir Bergama'da bir evin mutfağında defineciler bir buçuk metre genişliğinde tam on sekiz metre derinliğinde tünel kazdılar. Jandarma kazıda kullanılan kazma, kürek ve kovaya el koydu. altı kişi gözaltına alındı. İşin garip tarafı on sekiz metre kazmışlar. Muhtemelen daha da devam edeceklerdi. Hangi teknolojiyle ne tespit ettiniz? on sekiz metre derinlikte ne arıyorsunuz? İşin garip tarafı bu ne kadar çılgınlık olsa da aslında cahillik. Çünkü buraya dünyanın en gelişmiş görüntüleme cihazını getirseniz bile o dar alanda size çekim yapamaz. O derinliklerden hiçbir dedektörde zaten sinyal almaz. İzmir'den Aydın'a geçiyoruz. Aydın'da defineciler yine yapacağını yaptı. Aydın, Karacasu ilçesinde defineciler tarafından kaçak olarak kazılan zeytinlikte iki bin beş yüz yıllık lahit bulundu. Kaçak kazı ihbarı alan güvenlik güçleri bölgede harekete duyarlı termal kameralı dronlarla bölgeyi incelemeye aldı. Haftalarca süren takip sonucu bir grup tespit edildi. Zeytin bahçesinin birinde kazı yapılmış bir alanda ucu dışarıda lahit bulundu. Güvenlik güçleri durumu yetkililere bildirdi. Roma dönemine ait iki bin beş yüz yıllık olduğu tahmin edilen iki lahit mezar bulundu. İl Kültür ve Turizm Müdürü açıklamasında bugüne çok güzel haberlerle başladık. Kentimizin çevresinde iki lahit tespit ettik diyerek mutluluğunu medyayla paylaştı. Fotoğrafları görüyorsunuz arkadaşlar. Bu lahitler dönemin zengin, soylu veya bir yöneticiye ait olduğu düşünülüyor. Ve çıktığı derinliğe bakın. Yıllardır bunu anlatmaya çalışıyorum. Çok anormal bir durum olmadığı sürece yarım metrenin altına girmenize gerek yok. Bir de buradan define işaretleri hurafesi üzerinden kitap yazanlar, işaret çözenler bir zahmet şu lahitlerin işaretleri nerede? Onu bir göstersinler.
Bu haberleri sizlere sunmaktaki amacım definecilik camiası çakallar, sırtlanlar, akbabalar sofrasıdır. Ve ülkemizde bu leş yiyicilerden o kadar çok ki saymakla bitmez. Dikkat edin, sizler de yem olmayın. Daha bu haberlerden çıkaracağınız dersler, bilincinizi açacak bilgiler çok. Şimdi sıradaki habere bakalım. Değerli arkadaşlar, paranızın değeri yok, onu anladık. Canınızın da mı değeri yok? Akıllara durgunluk veren kazı Kırıkkale'nin Keskin ilçesinde meydana geldi. Tam yüz metre derinlikte kırk metre uzunluğunda tünel kazan altı defineci suçüstü yapılarak yakalandı. Kazı alanını resmen şantiyeye çeviren defineciler yaptıklarıyla güvenlik güçlerini de şaşırttı. yüz metre aşağıya doğru tünel kazan defineciler kırk metrede yatay olarak ilerledikleri belirlendi. Hep şunu merak etmişimdir. Bu derinlikleri bu şahıslara kim veriyor? Bu derinlikten algılama yapan teknoloji nedir? Muhtemelen alan tarama denilen son on yılın definecilere atılan en büyük kazı ile tespit edilmiş olabilir. Yoksa on metre derinlik veren kalpazan dedektörcüler gördük ama yüz metreyi şükür görmedik. Bu da olsa olsa alan taramacı ya da cincilerin işi olabilir. Bu haberleri sizlere ders alın diye gösteriyorum arkadaşlar. Günümüzde definecilerin yüzde doksanı define bulmuyor. Define gömüyor. Gidiyor işe yaramaz dedektörlere binlerce T L veriyor, parasını dedektörcülerin cebine gömüyor. Kesmiyor, yer bakıcıların cebine beş bin T L gömüyor. Olmadı cincilerin cebine de biraz define gömünce böyle yüz metre toprağın altına gidiyor. En son yakalanınca da devletin kasasına define gömünce rahatlıyor. Allah aşkına çıkın bu psikolojiden. Hayallere kapılmayın, inanmayın, sorgulayın biraz. Yoksa daha çok kazarsınız. İlginç bir define bulma haberiyle devam edelim. Tokat'ta Osmanlı zamanında bin altı yüzlü yıllarda yaptırılan sık dışı helasının restorasyon çalışmalarında helanın altında dört yüz altın sikke bulundu. Hani şu işaret kitapları yazan, işaret çözen şarlatanlar var ya, bir sorsanıza ya da kitaplarına bir baksanıza helada define çıkar mı ya da heladaki definenin işareti nedir? Sizlere böyle yüzlerce define bulma haberleri sunacağım arkadaşlar. Sizler de göreceksiniz ki define işaretleri hurafesi birilerinin geçim kaynağı, ticari bir sektördür. Bu kişiler için tek define işareti sizlerin cüzdanıdır. Sıradaki habere gülelim mi ağlayalım mı hep birlikte karar verelim. Bu ülkenin ne safı biter ne de kansızı. Afyonkarahisar Bolvadin ilçesinde iki kişi külçe altın olduğunu iddia ettikleri parke taşını elli bin liraya satmak için hayvancılıkla uğraşan şahısla sosyal medya üzerinden anlaştılar. Külçe altını satın alan şahıs yaptığı incelemede aldığının külçe altın değil parke taşı olduğunu anladı. Ve polis merkezine giderek şikayetçi oldu. Polis iki kişiyi yakalayarak ifadelerini aldıktan sonra mahkemeye çıkan dolandırıcılar adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Olayın neresinden tutarsanız tutun elde kalır. Bir kere ülkemizde külçe altın almak ne zamandan beri yasak? Niye gizli gizli yapılıyor onu anlamadım. Hadi diyelim ki altın. Ülkenin her şehrinde ayar evleri var.
Gider ayar evine elindeki külçeyi, hurda altını her neyse verirsin, kaça kaç oranında altın olduğuna dair sana belgesini verir. Mührünü vurur gönderir. Sen kuyumcu musun be adam, sana niye geliyorlar? İnsan bir düşünür. Bunlar bildiğimiz ifşa olanlar. Bir de bilmediklerimiz var. Neler neler arkadaşlar. Bu ülkenin en büyük sorunu ne terör, ne ekonomi, ne dış güçler. Bu ülkenin en büyük sorunu sahtekarlar. Her alanda, her dalda o kadar sahtekar var ki hangi birini ifşa edeceksin? Hazır külçe altın demişken buradan Antalya'ya gidelim. Definecilere kurulan külçe altın tuzağını birçoğumuz duymuşuzdur. Antalya'nın Kemer ilçesinde bir mağarada yirmi ton altın külçe var videoları, fotoğrafları bir zamanlar Facebook gruplarında çok dolaştı. Güvenlik güçlerinin olaya müdahale etmesi sonucu üç yüz altmış dokuz alçı külçe sarıya boyanarak altın süsü verildiği ortaya çıktı ve saklanan mağaranın girişi görevliler tarafından tam üç günde açıldığı belirtildi. Düşünün, iki torba alçıyı adamlar dağların yamaçlarına çıkarıyor, kalıplara külçe şekli veriyor, boyuyor ve içerisine saklamış oldukları mağaranın ağzını öyle bir kapatıyor ki devlet bile üç günde ancak açıyor. Türkiye'de bu tip çeteler çok. Her an sizler de başka bir senaryoyla karşı karşıya gelebilirsiniz. Çevrenizdekilerin de bilinçlenmesi ve kandırılmaması için videoları paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de benim yaptığım videoların birçoğu aslında birçok çetenin düzenini bozacağı için sizlerden ricam bu kanalı kendi kanalınız gibi görüp desteklemeniz. Beğenerek, abone olarak kanalın güçlü olmasını sağlayabilirsiniz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Define ve Arkeoloji Haber serisi devam edecek. Takipte kalın, hoşça kalın. Hmm.